Herkese esenlikler, iyi geceler. Bu kısa bir canlı yayın olacak. Bu canlı yayında yanlış bilinen iki tane önemli konuya değineceğim. Ee, ilk konumuz aslında bilim insanları tarafından da araştırıldı, e, söylendi, yayınlandı. Ee, araştırmak isteyen insanlar kolay bir şekilde e, gerçeklere ulaşabilirler. İlk konu kemençe konusu. Kemençe Rum çalgısı mı yoksa Türk çalgısı mı? Kemençe Kıpçak Türkçesinde oyulmuş ağaç anlamına geliyor. Ondan sonra kemençenin ataları gıcak, rebap gibi Kıpçak çalgılarıdır. Bugünkü Karadeniz kemençesini e, Karadeniz'deki Çepniler bugünkü haline getirmiştir. Kemençe Kıpçak Türk çalgısıdır dedim. Tarihte bir Macar kralını e, öldürmesi için, suikast yapması için görevlendirilen komutanlardan, Kıpçak komutanlardan birinin adı da Kemençe'dir. Gagavuz Türklerindeki kemençe türüne kumança denir. Bunlar kemençenin Türk çalgısı olduğuna verilen örnekler ki adı üstünde de kemençe Kıpçak Türkçesinde oyulmuş ağaç anlamına geliyor. Haliyle kemençe bir Türk çalgısıdır. Rum çalgısı değildir. Ki Karadeniz'de e, ikinci konuyla da bağlantılı <clears throat> bu konu. İkinci konumuzda Kara, e, Trabzon'da Laz, Lazlar var mı? Artvin, Rize, Laz mı, Türk mü konusu. Trabzon'da Laz yoktur. Yerel Laz yaşamıyor. Trabzon'da Lazca da konuşulmuyor. İşte keleği misin, kidi misin gibi kelimeler de Lazca değildir. Bu ağız Rum ağzı veya Laz ağzı da değildir. Kıpçak Türk ağzıdır. Bu ağız. Prof, e, Türk e, dil uzmanı Profesör Doktor Necati Demir de bu konuyu açıklıyor. Profesör Doktor İbrahim Tellioğlu da <clears throat> Trabzon'da e, geçmişte yaşayan biz Çeplilerden önce gelenlerin, e, Trabzon'a gelenlerin Türkler olduğunu söylüyor. Ve pek çok araştırmalar var, makaleler var. Bunları okuduğumuzda sonuç olarak şuna ulaşıyoruz. Ben basit şekliyle anlatıyorum. <clears throat> Trabzon'da hiçbir zaman Yerel halkı Yunanlılar oluşturmadı. Yunanlar sadece e, Trabzon'da, işte Tirebolu'da, sahillerde, Beşikdüzü'nde koloniler kurdular. Ticari koloniler kurdular. Burada ticaret yaptılar. Ekonomik olarak güçlüydüler ve yönetimde egemen oldular. E, devlet yönetimleri kurdular. Ama yerel halk hiçbir zaman Yunan veya Rum olmadı. Rum kelimesi etnik bir köken ismi de değildir aynı zamanda. Roma döneminde Roma vatandaşlarına Rum deniyordu. Rum bir e, siyasi terimdir aslında. Bir vatandaşlık belirten kelimedir Rum kelimesi. Şimdi Profesör Doktor İbrahim Tellioğlu araştırmalarında şuna ulaşıyor. Maçka'da Vazelon Manastırı örneğini verelim. Maçka'da, Trabzon Maçka'da Vazelon Manastırı var. Bunların tarihi kayıtları incelendiğinde buradaki cemaatlerin e, isimlerinin, oradaki bireylerin isimlerinin Türkçe olduğu anlaşılıyor. Ve bunların da bölgede yaşayan Kıpçak e, Türk ailelerinin, bireylerinin olduğunu gösteriyor. Yani bugün Trabzon'da Rumca konuşan e, işte e, rastlıyorsunuz. Ondan sonra insanlar Kıpçak Türk'ü, Trabzon Devleti zamanında bölgede bulunmuşlar. Yunanlarla ticari, ondan sonra ekonomik, siyasi alışverişlerde bulunmuşlar ve haliyle egemen yapının, yani yönetici yapının, ekonomiyi elinde tutan yapının dilini öğrenmişler. <clears throat> Ama bunlar ne hikmetse Kıpçak ağzıyla konuşuyorlar Türkçeyi. Şimdi eğer şimdi bunlar Rum olsaydı veya Yunan olsaydı da Türkçeyi bizden, yani Çepni Türklerinden öğrenmiş olsalardı biraz Oğuz ağzı olmalı, olması lazımdı. Oğuz e, ağzıyla Türkçeyi konuşmaları gerekiyordu. E, başka somut örnekler de var bu konuyla alakalı. Trabzon'un Tonya ilçesinde İskenderli beldesi var. Önceden beldeydi. Büyükşehir yasasından sonra mahalle oldu. Oranın yöresel ismi Kuman yeri, yani kum yatağı. Bu kuman yeri anlamına geliyor. Kuman yatağı, kuman yeri anlamına geliyor. Kumanlar Kıpçak Türkleridir. Kuman Kıpçak Türkleri diye ta tarihte biliyoruz bu durumu. Vakfıkebir'de Kuman Dere var. Kuman Deresi.
Ve bu bölgede yaşayan insanlar da e, Rumca konuşan bilen insanlar. Yani antik Yunanca, Romaika konuşan insanlar. Ve bariz bir şekilde bunların Kıpçak Türk'ü olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi Trabzon'da Laz yok demiştik. Laz zaten yok. Trabzon'da Rum da yok. Rumca konuşan, işte antik Yunanca konuşan insanlar var. Kıpçak Türkleri var. Tarih kayıtlarda e, Trabzon Devleti'nin askerliğini yapanların da aslında paralı askerliğini yapanların Kıpçak Türkleri olduğunu görüyoruz. Şimdi biz Çepni boyu olarak bölgeye geldiğimizde biz yine Yunanlarla savaşmamış oluyoruz. Yine Trabzon Devleti'ne paralı askerlik yapan Türklerle savaşmış oluyoruz. İşin açığı. Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi Karadeniz'de <clears throat> zararlı odaklar halkı halka bazı şeyleri yutturmaya, empoze etmeye çalışıyor. Lazlık algısı, Rumluk algısı, bunlar e, bugün olmasa da gelecek zamanlarda halkımızı paramparça edecek e, yaklaşımlar, empozeler. Bunları yutmamamız gerekiyor. Zaten bizim yıllardır süren çalışmalarımız e, onların aslında milyon dolarlar harcadığı bu planları boşa çıkarttı. Bizim kişisel emeğimizle, yayınlarımızla onları büyük zararlara uğrattığımızı düşünüyorum. Yaptığımız bilinçlendirme çalışmalarıyla. Ne yaptık? Ee, Karadeniz'in büyük çoğunluğunun Çepni boyundan olduğunu ortaya koyduk. Ee, belki milyonlarca insana hangi boydan olduğunu öğrettik. Ondan sonra Kıpçak Türklerini tanıttık bölgede. Ne dedik? Rize'de, Artvin'de, Rize, Artvin Laz memleketi değildir dedik. Rize'nin Rize'de Çepni boyu yoğunluk gösteriyor ve diğer büyük bir boy, belki de Çepnilerden daha fazla nüfusu olan boy, Kıpçak Türkleri Rize'de ve Artvin'de. Artvin Kıpçak Atabeylik toprakları. Beylik anlamında en e, uzun süren beylik, e, en uzun ömürlü beylik de e, Artvin'de hakimiyet sürdürmüş Atabeylik'tir. Kıp, Kıpçakların kurduğu beyliktir. Yani burası Kıpçak Türklerinin toprakları Artvin. Ondan sonra Rize. Buralarda Lazlar hiçbir zaman yoğunluk oluşturmamışlar. E, hakim unsur değillerdir.
Bunu böyle bilmemiz gerekiyor ve böyle kabul etmemiz gerekiyor. Bundan sonra bu videoyu dinleyenler benim söylediklerimden ipucu alıp bilimsel makalelerden bunları araştırsınlar, okusunlar ve bu durumu böyle kabul etsinler. Ne dedik? Kemençe Rum çalgısı değildir. Kıpçak Türklerinden e, gelen bir Türk çalgısıdır. Ve bugünkü Karadeniz kemençesini Çepniler günümüzdeki hale getirmiştir. Bölgede yaşayan, kendini Rum zanneden insanlar aslında köken olarak Rum veya Yunan değildir. Çepnilerden çok önce gelmiş, Trabzon'da, e, Trabzon Devleti zamanında bölgede yaşamış. Çoğu Kıpçak Türküdür. Bunun daha önceki seviyelerinde Kimmerler geliyor, İskitler geliyor. Daha önce e, milattan önce işte dört yüzlerde on binlerin dönüşü kitabında da gördüğümüz Tibarenler var, Mosyonikler var. Bunlar Turani, Turani kavimler ve on binlerin dönüşü kitabında milattan önce e, dört yüzlerde den bahsediyor. E, bu kitapta Yunan Birliği Kiros'a yardım etmeye giden, Kiros'un e, orada Pers devleti Hanedanlık Savaşı'na giriyor. Orada e, kardeşlerden birine Yunan Birliği Kiros'a yardım etmeye gidiyor. Ve gidiş ve dönüş hikayesini anlatıyor. Bu Yunan Birliği dönerken Karadeniz üzerinden dönüyor. Trabzon, işte Giresun e, üzerinden dönüyor. Bayburt'tan geçiyor. Hatta <laughs> Bayburt'ta e, İskit Türklerinin e, varlığını bu kitapta görüyoruz örneğin. Şimdi Trabzon'a geldiğinde tabii kabile kabile yaşandığı için yerelde e, her gittikleri yerde savaşlar yaşamak zorunda kalıyorlar. Ve Tibarenlerin olduğu bölgeye geldiğinde onlarla iletişim kurabilmek için tabii Yunanlar Yunanca konuşuyor. Ve haliyle yerel halk da eğer Rum veya Yunan olduğunu iddia ediyorsak anlaşmaları gerekiyor. Yani öyle değil mi? Ama anlaşamadıkları için Trabzon limanından Tibarence bilen bir tercüman tutuyorlar kendilerine. Halkla iletişim kurup, yani savaşsız bir şekilde bölgeden geçebilmek için e, şey tutuyorlar. Tercüman, tercüman tutuyorlar. Bu da yerel halkın Yunan veya Rum olmadığını gösteren bir durum, bir belge. Durum bu şekilde. Yine ara sıra canlı yayınlar yaparım. Bu tür yanlış e, bilinen, yanlış algılanan, maalesef bizim halkımızın da iyi niyetinden mi diyeyim, saflığından mı diyeyim, e, bu tür empozelere, bu tür algı operasyonlarına erken kanma durumu var ve yanlış öğrenip yanlış anlatıyorlar. Doğrusu bizim anlattıklarımız. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi geceler dilerim.
Ee, videomuzu lütfen paylaşın. Ee, şimdi gelen varsa çok önemli bir videoydu. Tekrar izlesin. Facebook'ta Çepni Boyu sayfamızı mutlaka takip edin. YouTube'da Ercan T V adında kanalım var. İsteyen orayı abone olabilir. Böyle güzel videolar yayınlayacağız. Tekrar iyi geceler dilerim. Görüşmek üzere.